Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün İstanbul Motosiklet grubuyla birlikte kurmuş olduğumuz bir WhatsApp grubu vardı bizim de. Instagram'daki ve YouTube'daki arkadaşları davet ettiğimiz, hep birlikte iki grup birleştik. Yani Şile'de bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Biraz da yağmur yağdığı için kayda biraz geç girdim. Şimdi GoPro'mu taktım. Önde giden gruba yaklaşık 70-80 tane arkadaşımız var. Onlara yetişmeye çalışıyorum. Zaten orada görüyorsunuz bayağı kalabalıklar. Bayağı kalabalığız. Güzel bir etkinlik olacak. Bu pazarı böyle değerlendirelim dedik ama aksilik oya bir yağmur başladı. Bayağı bir yağmur yağdı. Düşük CC, yüksek CC, her CC'den motosiklet mevcut grubumuzda da. Bu şekilde toplandık gidiyoruz. İstanbul Motosiklet Grubu organize etti bu etkinliği de. Bizi de davet ettiler. Sağ olsunlar. Eşlik ediyoruz onlara. Ben şimdi böyle ara ara aralara gireceğim, çıkacağım. Video çektiğim için çok fazla sıkıntı yaratmadan böyle ara ara dışarıya çıkacağım, gaz açacağım, ileri gideceğim, daha geride kalacağım. Grupta her CC'den motosiklet olduğu için de hız olarak 50 kilometre, 60 kilometreyi geçmiyoruz. En önde bir tane araç var. O araç da bize eşlik ediyor. Yine en arkada bir tane daha araç var. Grup sürüşünde de şöyle yapıyorlar. En önde bir tane önce oluyor. Onun hızına uyularak gidiliyor. Kimse kimseyi geçmiyor. Benim yaptığım şu an tabii ki aralarında değilim. Videoda çektiğim için biraz dışarıya çıkıyorum, aykırı davranıyorum. Kimse kimseyi geçmiyor. Herkes düzgün bir şekilde hareket ediyor. Araba gibi değil tabii. Bir de en arkada bir arkayı toplayan arkadaş var. En öndeki arkadaşla en arkadaki arkadaş ve yanlardaki iki arkadaş da birbirine bağlı. <laughs> O iki arkadaş da, o dört arkadaş da daha doğrusu konuşuyorlar. Hani herhangi bir yavaşlama yok. Yavaşladı grup, en öne biraz yavaşlatalım gibisinden uyarılarda bulunarak, şöyle araya gireyim, araca yol verelim. Uyarılarda bulunarak da eyvallah. Uyarılarda bulunarak en öndeki arkadaşı yönlendiriyor. Yani arkadan birisi yavaşladığında en öndeki arkadaşa diyor ki yavaşlatalım gruba. Biz yavaşladık, geride kaldık. Ona göre yavaşlıyorlar ve daha yavaş gidiyor ön taraf. Şimdi de ne yapacağız? Bugünün programı ne? Biraz ondan bahsedeyim isterseniz. Gideceğiz, bir kahvaltı yapacağız Şile'de. Sonrasında da yine bir grup sürüşü yapacağız eğer hava şartları izin verirse. Sonrasında da herkes istediği gibi dağılacak. Güzel, keyifli bir gün olacak. Umarım yağmur daha fazla yağmaz. Sabah çok fazla yağmur yağdı. O yüzden biraz geç kaldık. Şu an saat yaklaşık 10 civarı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şöyle biraz şurada bekleyelim. Grubun tamamı gelsin.
Şöyle biraz gaz açalım gidelim. Yine bir video çekelim. Bunlar bizden değil. Evet, yoğun bir yağmur altında Şile'ye geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir arkadaş motosikletine ses sistemi döşemiş top case'inin içine. Burada kahvaltısını yapan grup üyeleri eğleniyor, takılıyorlar. Onları da sizlere göstereyim. Şöyle bayağı bir kalabalığız aslında. Burada kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltı yaptığımız alanına göstereyim. Buranın ismi Evim Gözleme. Kahvaltımızı burada yaptık. Yaklaşık 100 kişiydik. 60'tan fazla motosikletli vardı. Böyle bir alanda kahvaltımızı yaptık. Yine motorlarımız da burada büyüklü küçüklü her cc'den motosiklet var.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Ayaklarınıza sağlık, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık. Bayağı bir yağmur yağdı. Bayağı bir burada bekledik. Saatte kaç olmuş? Saatte 2.30'u geçmiş. Zaten üstümüz başımız geliyorken ıslanmıştı. Bakalım böyle geçecek. Evet arkadaşlar, kahvaltı yaptığımız mekandan şimdi ayrılacağız. Herkes toplandı yavaş yavaş. Şimdi çıkış yapacağız. Bazı arkadaşlar yağmur yağdığı için döndü artık İstanbul'a. Biz şimdi Saklıköy tarafına geçeceğiz. Biraz da oradan zaman geçirdikten sonra artık dağılacağız. Geç abi. Bugün bizim şansımıza bayağı bir yağmur yağdı. Allah'tan o son yağmurda çıkmamıştık henüz. Köpek var. O yüzden çok da fazla ıslanmadık aslında. Hava soğuk değil ama çok fazla yağmur yağdığı için yerler falan felaket. Şuraya bak mesela. Böyle farklı gruplardan arkadaşlar da var.
Buralar biraz tehlikeli zeminler. Motor her an kayabilir. Ki kayıyor da zaten şu an. Bayağı göt atıyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Şöyle sola doğru geçeceğim. Yavaş yavaş. <laughs> Arka freni koyduğum anda arkası atıyor. <laughs> Zemin çok kaygan. Abi sağ olsun bekledi bizi. Teşekkürler. Oh, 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 oh. Bayağı enduro parkuru gibi oldu burası. Suya girenler girenler. Arkası çok güzel sarıyor aslında da. Çok kalabalığız, tehlikeli biraz. Kanka bir şey sürtüyor bende ama. Zincir. Yolun ucu bombok bir yere çıktı arkadaşlar, geri dönüyoruz. <laughs> Buraya niye girdik, niye geri döndük? Hiç kimse bilmiyor. Yol bitince geri döndük.
Ya var ya, hakkını verdiniz bugün motorların.
Çok iyi oldu abi. Kanka tekere çamur girdi, o sürtüyor.
Benim 2-3 kere kaydı ama.
Ben bilerek kaydırıyorum. Çok iyi lan.
Zor topladım.
Şimdi arkadaşlar Şile'de bulunan Saklı Göl'e geldik. Motorlarımızı şuraya bıraktık. Bayağı uzakta görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Şimdi burayı gezeceğiz, dolaşacağız biraz. Arkadaşlar da burada. Etrafta geziyorlar. Biz de bakalım. İşte Saklı Göl burada. Restoran vesaire var burada. İnsanlar bir şeyler yiyip içebiliyor. Şurada ördekler var. Tatlı, güzel bir yer. İstanbul'a yaklaşık bir saat uzaklıkta. Gelip takılabilirsiniz, <laughs> gezebilirsiniz. Ben de ilk defa geliyorum. O yüzden bakıyorum etrafta ne var ne yok. Burada böyle bir gelin köprüsü var. Fotoğraf vesaire çekiliyorlar. Şurada bir köprü var yine. Burada bir tekne bulunuyor. Bu tekneyle de gölde tur atabiliyorsunuz. Kişi başı 100 TL vererek gölün sonuna kadar gidebiliyorsunuz bu tekneyle. Ve gölde bir tur atmış oluyorsunuz. Şöyle de bir tekne. Sanırım fotoğraf çekimi için falan da kullanıyorlar. Gelirseniz aklınızda olsun. Ben bilgisini vermiş olayım. Biz bir tur atmayacağız tabii ki çok kalabalık olduğumuz için. Zaten 15 kişi alıyormuş. Muhtemelen dolması da 4-5 kişi de olsa tur attırıyordurlar. Tekne de bu şekilde yukarıya doğru yürüyebiliyorsunuz. Burada bir yürüyüş yolu var. Yine toprak biraz çok fazla yağmur yağdığı için çamur var.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Yemeğimizi yedik. Şimdi artık İstanbul'a dönüşe geçtik. Aslında grup daha önceden dağıldı. Biz böyle Teke tarafına geldik yemek yemeye. Teke'de biraz takıldık. Şimdi İstanbul'a dönüşe geçtik. 5 motoruz. Önümde Ahmet abi var. Onun önünde Okan var. Arkada Deniz ve Mustafa var. Ve İstanbul'a dönüşe geçtik. Ben lastiklerime çok da fazla güvenmediğim için ve yerler biraz ıslak olduğu için çok yatırmamaya çalışıyorum motoru.